Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P K D X D videosu çekiyoruz. P K D X D X, X, X D, P K X D pardon. Bu oyunu ben beğendim birazcık arkadaşlar. Videosunu da çekeyim dedim ve videosunu çektim. Bakın şu arkada gösterilen evde benim evim. İsmim de Kral arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu oyuna bence yeni bir isim bulalım. Çünkü ben bunu demek ismini hep karıştırıyorum ve demekte zorlanıyorum. O yüzden yeni bir isim bulalım buna. Ee, o, bu oyunun ismi ne olsun? Yorumlara belirtin lütfen. Ben şimdi pet takas etmek istiyorum birisi. Bakın şurada yumurta açabiliyoruz. Hatta bir tane yumurta açalım arkadaşlar. Şansımıza bakalım ne gelecek. Ama onu beklemek için bir gün beklememiz lazım. Yani bir gün değil de on iki saat beklememiz lazım. Onun açılması için. Hangisinden açtık acaba? Şunlardan birisinden açacağım arkadaşlar. Ben bir tane yumurta biliyorum arkadaşlar. O çok güzel bir yumurta, ondan açacağım. Aa, ama onun için yirmi beş elmas istiyormuş. Ondan açmayacağım o zaman. yirmi beş elması harcarsam çünkü çok az elmasım kalır. Bundan açacağım ben. Açtım. Hop, yumurtamızı aldık. Ee, bir dahaki P K D X D videomuzda o zaman e, bu yumurtayı açacağız. Bakalım sizin ve benim şansım arkadaşlar ne çıkacak? Ya yanlış yere gittim. Burayı da hep karıştırıyorum ha. Kapı burası. Bundan sonra unutmam inşallah. Müzik çalalım şöyle.
Arkadaşlar bakalım şuraya. Ben kaçıncıyım? Ben galiba yokum burada arkadaşlar. Çünkü benim hiç like'ım yok. <laughs> Daha oyuna yeni başladım çünkü. <laughs> Niye benim like'ım yok? Ama şimdi oyun oynamaya gideceğim. Arkadaşlar şimdi oyun oynamaya gidiyoruz. Robotumuzun içine girelim. Ya bu yürüyen merdiven nasıl bir merdiven? Çok yavaş. Ben koşarak giderim. Şimdi girelim arkadaşlar. P K D X'demizdeki robot oyunu oynayalım. Yarış mı yapsak? Crazy Run mu oynasak? Hmm, bence Crazy Run oynayalım arkadaşlar. on saniye beklememiz lazım. Uuu, koşalım. Ben bunun, bunun içine girdiğim gibi böyle dönmeyi seviyorum. Yarış yükleniyor arkadaşlar. Açılıyor hadi. Ama açılırsan yani oynayacağız oyunumuzu. Ha. Koşsana lan, koş koş koş. Arkadaşlar koşuyoruz şimdi. Lan nerede? Ya buradan. Hoppalacık. Hemen geçtim. Ne oluyor lan? Allah. Allah. Buradan geçemiyoruz arkadaşlar. Bu ne? Buradan nasıl geçeceğiz? Arkadaşlar buradan geçilmiyor. Heh. Sonunda. Arkadaşlar. Ay bizi bunlar geri itiyor. doksan yedi saniyemiz kaldı. Süremiz azalıyor. Bak geçsene. O sonuncu olacağız biz bu gidişle arkadaşlar. Lan. Lan, lan, oğlum geçsene. Heh. Arkadaşlar sonunda yani ya. Allah. Bir de düştük. Oh ne güzel. Lan pervane sen niye dönüyorsun başımın önünde? Allah Allah. Yo, bu nasıl bir parkur? Sonuncu olduk arkadaşlar. Süre bitecek. Hani herkes galiba yarışı bitirdi. Bir tek biz kaldık. Yakında alışırız bu oyunlara böyle. Ve oynarız. Ya oğlum. Lan, bakın şurada da bir kız varmış. O bile benden önde lan.
No, zıplasana. Arkadaşlar ve süremiz bitti. Veda ediyoruz oyunumuza. Bu parkur yeri çok zormuş. Bir daha Crazy Run oynamak istemiyorum. Yani diğer bölümlerde belki oynayabilirim ama süre bitti. De, de, devam etmeme izin verdi oyun. Ben böyle blok şeylerini istemiyorum çünkü bir böyle yapmam gerekiyor ve süre doldu. üç saniye içinde Hı, okuyamadan gitti. Çok güzel. Arkadaşlar şöyle kuş oyununu oynayalım. Uhu, Allah. Bu ne lan? He, şimdi anladım arkadaşlar oyunun amacını ben. Hop hop hop. Hop zıplayıver çekirge. Atlayıver çekirge. Pıtı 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 çekirge. Zıplayıver çekirge. Allah. Ben senin yapacağın işin kuş, kuş yap. Zıplayıver çekirge. Atlayıver çekirge. Pıtı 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 çekirge. Zıplayıver çekirge. Atlayıver çekirge. Pıtı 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 çekirge. Ben bu şarkı aklıma takıldı benim yav. Çık aklımdan çekirge şarkısı. Oy, çözdük oyunu. Woohoo, vihu vihu vihu. Çok eğlenceli. Kuş gibi uçarım sokarım, arı gibi vızlarım. Arkadaşlar bu süreli bu arada. üç tane oynadım mı? Evet, süremiz bitti galiba derken. Evet, bitmiş. üç kez oynadım mı süre bitiyor. Arkadaşlar. Allah. Özür dilerim arkadaşlar. Aa, birisi bize istek attı. Ne isteği attı? Ama istek gelmedi. Kim attı o isteği bana? Kabul ettim değil mi arkadaşlar, gördünüz. Allah Allah, çok garip.
Arkadaşlar bu arada otuz bin lira harcadığım motosikleti size göstereyim. Bunu da yirmi beş elmas verdim bisiklete. Keşke vermeseydim. Motosiklet bana yetiyor. Bakın nasıl motosikletim. Bakın burada böyle şeyi var. Fişek gibi basıyor ama bu süreli birazcık. Yani biraz beklememiz lazım. Burada saat kulemiz var. Uhu. Buraya tırmanmak çok eğlenceli. Bak düştük ya. Bu oyunu ben eskiden e, arkadaşlar bu oyunu bulduğum gibi kardeşimle oynayayım dedim. Kardeşimle oynadım. Şu anda hatta bu kardeşimin oyunu, ondan gizlice oynuyorum. Kendi oyunumu oynamak istemedim. Evet. Bu kadar basit. Konser değil, konser şarkı söyleyeceğim arkadaşlar. Durun. Şundan ineyim ben bir. Şimdi şarkı söylemeye gidiyorum. Şuraya çıkarayım arkadaşlar. Benim arkamda hayvan yok ama. Neyse sonra takarım. Alimasina. Şarkıma başlıyorum şimdi. Arkadaşlar. Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge, pıtı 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 çekirge, zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge, pıtı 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 çekirge. Galiba beğenmediler. Hiç kimse kutlamıyor. Aa, dans ediyorlar. Dur onlara bundan çalayım. Havada disko topu asılı kalmış. Bu nasıl bir şey yok? Gördünüz mü arkadaşlar, kara panterli bir insan geçti. Benim de keşke bir tane kara panterim olsa. Hem de üstüne binek. Bir de ateş ejderhası olsa üstüne binek. Oo, ben köşeyi döndüm. Arkadaşlar şunun üstüne çıkak mı?
Arkadaşlar bunun üstüne çıkalım şimdi. En üstüne çıkalım. Sonra da kaydıraktan kayalım. Kaydırağı nerede yok? Heh, şuradaymış arkadaşlar. Kayıyoruz. Yuhu. Bunun kayması yok ki. Uuu. Allah düştüm. Evet, çok güzel. Ben hemen şöyle bir tane evcil hayvan alayım. Köpek mi alsam panda mı? Hangisi? Pa- köpeğin zaten seviyesi dolmuş. Pandamızı alalım. Şimdi evimize gidelim. Evimizi kaplama yapalım bari. Evimizin kaç beğenisi var? üç beğenisi var. Hemen evimize kaplama alalım arkadaşlar. En güzel kaplamalardan birisini alalım. Paramız bol. Ama hepsini harcamayalım bence. Çünkü bir şeye ihtiyaç olur para. Sonra ee, paramız olmadığı için harcayamayız. Ben paramı biriktirip kocaman evlerden alacağım. Çok büyük evlerden alacağım. Örümcek evlerinden ama almayacağım ya. iki yüz elli tane elmas biriktirip kaktüs ev almak istiyorum. Ya da paraya da var. Hemen şimdi duvarlardan mıydı o? Arkadaşlar şimdi pencere takacağım. Evimize. Şurasına pencere. Bence güzel olur. Da burasını değil, şurasını da tak. Yok, şurasını. Onu bir de şöyle döndürdük mü? Tamam. Şimdi bir bakalım arkadaşlar nasıl durdu diye. Buradaydı yanlış değilsem. Heh, evet. Güzel durdu bence. Aa, dışarıyı görebiliyorum. Perdesiyle kapanıyor mu? Yok, perde göstertiyorsun. Kapatmıyorsun ama bu nasıl bir şey? Uyu lan, ben de uyuyacağım.
Piş. Lan uyumadık lan. Piş. Piş. Lan uyumak çok sıkıcı ya. Allah Allah. Uyan lan, gidiyoruz. Mis gibi de uyuyor. Sen ne uykucuymuşsun be. Seni bıraksak demek ki uyuyacakmışsın. Senin evcil hayvanını yaparsam merak etme, sana çok iyi davranırım. Çünkü sonuçta beni sırtına alıyorsun. Bakın arkadaşlar, şu örümcek evini görüyorsunuz değil mi? Ben bundan almak istemiyorum. Çünkü ev öyle büyük ki. Bunun içine girip size göstereceğim. Ev öyle büyük ki bakın geldim ev arkadaşlar. Evin bir de üst katı var yani. Burası bomboş yapmış bak. Burası da var. Burası bomboş. Burada odaları var. Sonra başka. Başka burada yok. Bu oda var. Ne oldu ya? Beni evden, evinden attı. Dur bir daha gireyim. Nerede yok? Onun evi nerede? He, adam oyundan çıkmış. Size ben başka bir e, şey kişinin örümcek evini göstereyim o zaman arkadaşlar. Ama var mı ki? Heh, geldi geri. Girelim içine arkadaşlar. O kadar büyük ki ben o yüzden onu istemiyorum yani. Ha bak bu başka. Bakın arkadaşlar, burada böyle kocaman bir alanı var. Buraya da koyuyorsun. Bu küçük alanları var. Buraya bir şey koymamış tabii. Sonra arkadaşlar bir de bunun ayrıyetten üst katı var. Yani üst katına gerek bile yoktu. Hatta bir tek burası kalsaydı, burası odalarına ayrılsaydı çok güzel bir ev olabilirdi. Evet. Ama bu o kadar büyük bir şey ki yani. Şöyle bakın, bunun burası var. Sonra buradan böyle bir odası var. Bak buraya bir tane şey koymuş sadece. Buradan bunun böyle odası var iki tane. Oraya, buraya da hiçbir şey koymamış. Evin yarısı bomboş bunun. Bak burada da bir odası var. Ve ayrıyetten burada da bir odası var. Hey arkadaşlar pardon. Şunu şuraya, şunun bu odasına giriyoruz ya. Bunun kenarında da bir oda var. Yani o kadar büyük ki. Ben o yüzden bu evi istemiyorum. Ben bu oyun, ben kendi oyunumda bir tane ev aldım. Ee, o evin içi de çok kötüydü. Bir odası vardı ama o odası da çok büyüktü yani. Aynı böyle böyle oda gibiydi. Burasıydı sadece bunun. Ama ben onu e, oyunu sildim, baştan yükledim. Çünkü onun çıkış yeri de yoktu. Bir de üst katı da vardı. Küçük bir tane.
Yani o yüzden bildiğiniz o da çok kötüydü. Büyük ev istemiyorum ben. Bakın şu anda olduğumuz ev mesela çok güzel bir ev. Bir tane de yirmi bin ev var. O ev, o evi hiç bilmiyorum ama galiba bundan biraz küçük. Bak şunları da, şunlar da çok küçük. O yirmi bin liralık da olur. Bakın ben bundan almıştım arkadaşlar. Ama bu çok kötü. Bakın içini göstereyim size bunun da. Bakın içi böyle. Üst katı da var. Şurada şuraları var yani. Şuraları da eşya koyuyorsun. Bu koymamış. Bak evini galiba yeni düzenliyor daha. Arkadaşlar o zaman diğer bölümde yumurtamızı açacağız değil mi? Videomuzun sonuna gelmeyek yok ya. Bir, bir dakika, iki dakika daha duralım bence. Birisiyle hayvan takas etmek istiyormuş. Pandayı takas etmek istiyormuş. Panda isteyen var mı? Panda isteyen var mı? Lan panda isteyen var mı? Panda isteyen yanıma gelsin. Karşılığında köpek alırım ama. Aa, Aysma. Aysma benim alt komşum. Acaba bu alt komşum Aysma değildir. Tam kabul etmedi ya. Alt komşum Aysma olsaydı kabul ederdi kesinlikle. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna artık gelelim yavaştan. O zaman arkadaşlar diğer bölümde görüşürüz. P K D, P K X'de şurada yazısı var hatta. Diğer bölümde görüşürüz. Bu oyunun adına başka bir şey koyun demiştim. Ee, bekliyorum ama. Bekliyorum bakın koymanızı. Bakacağım yorumlarınıza. Ve o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Diğer bölümde yumurtamızı açıyoruz. Ve görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.